Servet Çetin'in Marsilya'ya transferi son günde iptal oldu. Cüssesi, sert oyunu, beklenmedik golleriyle Türk futbolunda bir döneme damga vurdu Servet Çetin. Kartalspor, Göztepe, Denizlispor, Fenerbahçe ve Sivasspor formaları giydikten sonra 2007'de 500 bin euro bedelle Galatasaray'a transfer oldu. Stefan Thomas'ın ardından Song'un yeni partneriydi. İlk sezonda 61 resmi maçın 59'una çıktı. Milli takımla Euro 2008'in unutulmaz kadrosunda yer alıp kasık sakatlığı yaşayana kadar 3 maçta başarılı bir oyun ortaya koydu. Marsilya'ya 8 milyon euro bedelle transfer olmak üzereydi. Takımla vedalaşmış, en pahalı Türk oyuncu olmaya hazırlanıyordu. 2 milyon euro da yıllık ücret alacaktı. Tercüman bile kendisiyle görüşüp bilgi vermişti. Ancak Servet İstanbul'da bir iki gün oyalandıktan sonra Fransa'ya gitmek istedi. O bir iki günlük süreçte Marsilya'da başkan değişince anlaşma iptal oldu. Servet'in kariyeri boyunca Fransa, Almanya ve İngiltere'den talipleri vardı. Süper Lig'den ayrılmayan Servet, Iğdır plakası 76 numaralı forması, yeni Ali Sami Yen'deki ilk gol atması ve Messi'ye dönüştüğü golüyle hafızalara kazındı.